Vallahi bu insanlar, yani bu artık ben yaşamak istemiyorum.
Neden?
İşte.
Öyle deme. Öyle deme. Günaha girme. Hocam
Gerçekten.
e, şey Melahat Hoca şey dedi.
He?
Yağ istedi.
Ha, çok güzel, onu vereyim ben sana, dur.
Şaka şaka yaşamak istiyorum, istiyorum ama bu hayatta yaşamak istemiyorum. Kapış? Kapış? Lan kız! <laughs> Hocam kızma, bir puan kırdım. Bir puan kırdım hocam.